Şimdi benim size bir sürprizim vardı. Sabahleyin demiştim. Hatırlıyor musunuz?
Ben oldum.
Sen uyuyordun, evet.
Baba da sonra diş yaptım değiştirdi.
Ben Baratlardan önce uyandım arkadaşlar.
Ama sonra ama üstümü değiştirdi arkadaşlar.
Arkadaşlar
Evet. Şimdi
arkadaşlar Atlardan önce uyandım ben.
evet, Emir Asaf'tan önce uyandı.
Ben de uyandım.
Sonra Asaf uyandı. Evet. Şimdi sürprizimi açıklıyorum. 1, 2, 3. Hazır mısınız?
Çocuk farklı.
Çocuk şampanyası. Evet. Şimdi ablamız açsın mı? Yardım etsin bize.
Açalım. Dur, dur. Nerede?
Niye öyle yaptılar ki arkadaşlar?
O mu?
Bunu yengeleri getirdi onlara.
Ya öyle yaptılar ki?
Dur şimdi dur dur. Ben şimdi
Evet.
Ya arkadaşlar.
göstereceğim ben.
Açmayacaksın, şey yap, çalkalasana. Şurayı da aç, onu da aç.
Ha.
Evet, çıkar onu da. Evet.
Şimdi bak şimdi. Ben bunu böyle sallayacağım.
Ne bu?
Sonra...
Şunu şuraya çıkartabilirsin.
Ha, oraya çıkaracaktım zaten.
Ha pardon. Olur böyle şeyler.
Şimdi ben bunu çalkalayacağım. Sonra bir açacağım. Puf diye çıkacak bu, tamam mı? Hayır hayır, kimse fışkırmayacak.
Şimdi evet.
Şimdi korkuyorum.
Ay korkma korkma. Naz havaya doğru yapsan kızım, korkuyorum yüzüme doğru patlayacak.
Yakıştı sağda. Yaptım baba.
Biraz daha çalkala bence. Sen açana kadar açamıyorsam yer değiştirelim. 1, 2, 3. Naz. Ah Naz.
Evet böyle.
<laughs> Tabii ki yapamadı. Bir de o var. Ver bana bir köpürteyim. Şimdi.
Ben içtim arkadaşlar. Elime geldi arkadaşlar. Ben içtim. Değil mi arkadaşlar?
<laughs>
Çok güzel.
Çok güzel. Güzel oldu. Evet. Şimdi abla doldursun bakalım.
Ben bu ilk alttakini sonra
Tadı biraz
Ben o ben beğendim.
sordum.
Hangisini vereyim size?
Uzaktan bir tane
Şu, ay şu üçünden biri, hangisini doldurayım?
Onda beğendim. Uzaktan bir tane onu
kırmızı istiyor.
Dolduruyorum.
istiyorum.
Tamam, getirdi.
Bu kimin? Yeah.
Hangisi senin?
Yeah.
Neyle acaba? İçin bakalım neler var içinde. Çok koyma Naz. Asitli olduğu için belki de. Ya asitli derken arkadaşlar içinde soda var.
Onu da içemezsin, böyle içeceksin.
Bakalım tepkiye ne olacak?
İstiyorum onu.
İç bakalım.
<laughs> Güzel, beğendi Emir. Afiyet olsun. Asaf içer misin?
Ben de.
Evet iç.
Ben istiyordum.
Bak.
Neyden?
Tamam, değiştirelim dur.
Bundan mı? Al.
İşi.
Yeşil.
Niye kendininkini koyuyorsun?
Ne bileyim. Hadi.
Nasiplerinizi vermeyin birbirinize.
İçmedim ki.
Sen kendine doldurduğun için. Neyse, evet.
Okey, güzel mi?
Evet.
Tamam, afiyet olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.
Siyah gelsin.
Siyah gelsin.
Amin.